Beni sevdiğinizi biliyorum ve şu an abone ol butonuna tıkladığınızı görür gibiyim. Şimdi gelelim maça. on iki Nisan Pazartesi günü Ülker Stadyumunda oynanacak karşılaşmayı Mete Kalkavan yönetecek. Müsabaka beIN Sports birden naklen yayınlanacak. Hatırlayacak olursak, sezonun ilk maçında Gaziantep, Fenerbahçe'yi Maxim ve Kenan Özer'in golleriyle üç bir yenmişti. Fenerbahçe, Altay, Gökhan Gönül, Serdar Aziz, Szalai, Caner Erkin, Sosa, Gustavo, Valencia, Pelkas, Osayi Samuel, Samatta, on biri ile sahaya çıkması bekleniyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşürüz.
Bırak bak aynı şeyi
Devre dışı kaldığı için pozisyonun gol olarak